Evet, şimdi böyle bir integral var. Belli integral. Ee, arkadaşlar burada bir artı x küp dediği ifadeyi değişken değiştirme yaparsak rahatlarız. Çünkü x küpün türevini aldığımızda x kareyi burada elde ediyoruz. bir artı x küpe u diyorum. Her iki tarafın integralini alıyorum. Ay, türevini alıyorum her iki tarafın. üç x kare dx. X'e göre türev aldığım için dx yazdım. Burada u'ya göre türev alıyorum. Du oldu. Arkadaşlar şimdi x kare dx ifadesi bizim için şu üçü karşı atarsak x kare dx ifadesi du bölü üç oldu, tamam. Yani şu x kare ile bu dx'in çarpımı, burada çarpı var, e, du bölü üç. İçerideki bir artı x küpe de u demiştik zaten. Yani buraya da u dediğimiz için u'nun karesi olacak. Yazalım. Şimdi bu x kare dx'in çarpımı sağ, en sağda olmuş gibi düşünün. X kare oraya du bölü üç yazacağım. Buraya direkt u yazıyorum. bir artı x küp yerine u kare çarpı x kare dx yerine du bölü üç yazıyorum. Bitti. Şimdi bak. Sınırlarım sıfıra biri, hatta şöyle yapalım mı? Sınırlarımızı da yerde, sınırlarımızı da biz değiştirelim. Ee, x'e sıfır demiştik ya arkadaşlar. Şurada x yerine sıfır koyalım. sıfır artı birden u. Buradaki yeni sınırım bir, bir olsun. Sınırımı da değiştiriyorum. X yerine bir koyuyorum. birin küp bir. bir bir daha iki oldu. iki oldu burası da. Şimdi u'ya göre integral alıp sınırları da değiştirdiğimiz için artık o, o integralden bulalım arkadaşlar sonucumuzu. U kare bölü üçteyiz şu an. İntegral alırsak u üzeri üç arttırdığımızı çarpıyoruz. dokuz olacak. Bölü. Ay bölü diyorum. U küp bölü dokuz. Şimdi sınırlarımız bir ve iki. bir ve ikiyi koyacağız buraya. Şimdi ikiyi yerine yerleştirelim. sekiz, ikinin küpü sekiz bölü dokuz. Eksi bir yerleştirelim. bir bölü dokuz. E sekiz bölü dokuzdan bir bölü dokuz çıkardık. yedi bölü dokuz oldu. Arkadaşlar burada biz e, u'ya göre sınırlarımızı değiştirdik. Bakın bire iki yaptık. O yüzden integral aldıktan sonra u yerine tekrar x yazmadık. Çünkü zaten hem değişken değiştirdim hem sınırlarımı değiştirdim değişkene bağlı olarak. O yüzden e, yedi bölü dokuzu bulmuş olduk.